Hepiniz videomuza hoş geldiniz. Bugün PUBG Mobile kütüphanedeyiz. Ne kadar çok iyi oynadığımı sizler bilirsiniz. Yani <clears throat> hiç oynayamıyorum neredeyse. <clears throat> Ama olsun, oynamaya çalışıyorum. Ne yaptın lan? Kekeceğim. Beni mi vuracaksın? Yere neyim yatıyorsun, eğiliyorsun, kalkıyorsun, felç almış gibi bir hareketler yapıyorsun. Nefesim gitmedi. <sighs> Konuşamadım, nefesim gitmedi arkadaşlar. 2 numara vur kır parçala, arkandayım, geliyorum. Lan oğlum iyi ki vur kır parçala dedik lan. Ben yola çıkınca öylesin tuttu değil mi? Ana canı bitti onun canı. Kaç tane 112 mi vurmuşum? Azıcık daha vuraydım öldü müymüş adam. Hangisini sıkacağımı şaşırdım ha. Biri geçiyor, biri. O diyor onu vurma beni vur. Öbürü diyor onu vurma beni vur. En son birini vurduk sonunda. Ölmeden. Oo. Bastı. Adam ağzıma vurdu şimdi. Yalan yok. İyi vurdu. Çatar çatar da vurdu ya la. O ne la? O ne biçim bir vuruş oğlum? İnsan var karşında. İnsan. Gavran vuruyor. Öyle değil, böyle vurulur. Aslan parçası. Lan yanlış yere. C'ye basacaktık, Z'ye bastık. Abi soldan kim sıkıyor lan? Hayırdır oğlum, tek gelin lan. Havada uçan durnalar. Groza tamam. Şimdi tek atar sek atarım bakın arkadaşlar. Groza ile iyi izleyin. Oo, atamadım lan. Vallahi yandaki de hiç sıkmadı arkadaşım vursun, kill atsın, bizi geçsin diye. İyi arkadaşmış. Bizim uşak olsa ben alacağım, ben alacağım diyeyim, bize kill salmaz. Hadi bir daha yap o hareketi. Hadi, hadi. Yapmaz artık. Korktu abi. Lan mermim bitmiş lan. Niye söylemiyorsunuz lan? Şöyle mi olur ya? Gel lan buraya. Gel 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 gel. Öyle değil, böyle öldürülür. Lan koca deliği tutturamadık 2 saat. Şuradan koş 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 koş. Şuradan çık. Şuradan eğil. Ana kolum kolum. <laughs> Adam sağa gidiyor, ben sola sıkıyorum. Adam sola gidiyor, ben sağa sıkıyorum. Hadi çık, erkek sen çık lan. Çıktı vallahi, öldürdü adamı. Gerçi o öldürmedi herhalde. Bas 3 numara bas. Arkandayım, bas.
O ne abi ya? Onlar gayrı buradan çıkmaz ki. Allah Allah Allah, adamlar bana leş aldırmamak için uğraşıyor ya. Gidip bizim öteki adamlar ölmek için can atıyor vallahi. <clears throat> Ah. Vallahi adamlar bizim adamlar ölmek için can atıyor. Bana ölmüyorlar abi. Her türlü saklanıyor adamlar benden. Adamlar anlaşmış şu Azazel 50'den 50'ye kill aldırmayalım diye uğraşıyor da buradan bir kar 98 sesi geldi. Nereden geldi lan o? Allah Allah. Lan oğlum <clears throat> yanımızdan nereden çıktı lan bu? Allah kahretsin size emi. Bir kill aldırmadınız lan adama. Bir saattir çalıp duruyorsunuz oğlum lan. Adam vallahi tek attı. Hayırdır oğlum dedi. Bir tane vurdu. Adamların adamı tava aldı. Lan daha yeni pompalıdaydı lan o adam. Ana 3-4 kişi arka arkaya öldürdü lan. Oradan da pompalı yemeyeyim yazarı. Şarjörüm bittiydi vallahi orada. Ah! Yenildik. Şöyle iş mi olur ya? Neyse diğer maç yeneriz. Diğer maçı kaybettik izlediğiniz kadarıyla, gördüğünüz gibi. Ama bu maçı almamız lazım. Çok kill çaldırdım. Hop beni görmedi diyecektim. Gördü, öldürebilir. Öldüremedi, tamam. Ama o şimdi deliye gelir. Beni. Lafımı bitireydim keşke. Bizim adamıdan başladı lan o. Ana o ne lan? Üçümüzü birden aldı lan şeyi, pardon. İki ben bir de adam üç, doğru. Üçümüz. Ben kendim iki kişi değerine saydığım için üçümüz. Abi üstte sıkıyorum, alttaki geliyor. Alttakine sıkıyorum, üstteki geliyor. Alttaki sıkarla sıkıyor. Ben UMP'yle sıkıyorum. Kimi vuracağım anlamadım ki. <gasps> Nefesim yetmedi, dur. Ay.
Sonunda lan, sonunda lan. Sonunda lan, onda canı azmış. Sonunda lan, bastırdım gidiyorum. Evet, Gülbatı şahbudur işte. Neyse, yanlış yere girdik, pardon. Allah kahretsin seni. <clears throat> Adam ne güzel vurdu ya la. Ay. Merdivenden çıkacak. Buradan vuramayacağım. Güzel. <clears throat> Buradan vuramayacağım. Ben de şunların yanına bari bir selam vereyim bakalım. Ne yapıyorlarmış? Of lan, bir deliği tutturamadık lan. Kalk git lan, ben de öne gidip killerimi çalacağım. Kaç öte bakayım. Şöyle kaç bakayım. Ama olmaz, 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 olmaz. Öndeki adamı siz vuruyorsunuz. Arkadaki gele beni öldürüyor ya. Böyle iş mi olur ya? Skar'ı bir geçemedik lan. Vallahi billahi ya. Nasıl bir skarmış. Oğlum ölümsüz müsünüz lan? Ölün gayrı. Kaç tane kurşun atacak? Kurşun denesi 5 milyon olmuş. Tüh, Allah kahretsin seni. Satışkana gelsene karşımda. Niye arkamdan arkamdan geliyor? Bu arada kör olanlar varsa videoyu beğenebilir. Ben oldum şahsen. Oğlum, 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 oğlum. Ha tamam, aldım. Burada başka. Oo, sağdan çıkıyorsun. Güzel, güzel. Oradan adam mı çıktı, ben mi yanlış gördüm? Her yere yatma oğlum, üşüteceksin, karnın ağrıyacak ya. Beton oturulur mu ya? Allah Allah. Kabız olacak, ondan sonra lavaboda sıkışıp kalacak. <clears throat> Üçü bir arka arkaya gelmiş artık. Adamlar artık yani. Hayırdır oğlum demeye başladı artık. Ama kime sıkayım ki ben? İki kişi ortada bekliyor. İkisi merdivende bekliyor. Şu M16'yı bir geçeyim. Geçemedim abi. Geçemedim. Adamlar deliğin ağzına yatmış. Bunların ikisi de oraya tünmüş, ikisi de. Ama abi böyle olmaz ki. Benim vurduğum boşa mı gidiyor anlamıyorum. Adam çatır çatır vuruyor. Bizim vurduğumuz öldürmüyor. Şu deliğin ağzındalarını bir öldüreyim bari. İyi, şarjörüm az kalma. Ana. Ana. Lan bir M16'yı geçemedik lan. Vallahi lan takıldık kaldık lan.
Şu delikte adam vardır. Bizim oradakiler çatır çatır ölüyor, baksanıza. Çok güzel, bizim adam aldı. Allah kahretsin. Lan otomatiği almamışım. Tamam şimdi aldım. Helal lan dayı. Çok güzel. Biz yine alamadık ama olsun. Bizim adam aldı yani, yeter. Biri alsın da biz takım olarak yeter. Neyse arkadaşlar, videomuzun sonuna gelelim. Kendinize dikkat edin. Bu arada videomuza beğeni atıp abone olmayı unutmayın. Kendinize dikkat edin. Seviliyorsunuz. Haydi görüşürüz.